Burası olmalı.
Burası burası.
Silahlarımıza göz dikmek neymiş göstereceğim ben o şerefsize.
Sakin ol Koç Yiğit. Başkan ne dedi? Canlı istiyoruz. Silahların nerede olduğunu biliyor olabilirler.
Öğrendikten sonra hallederim o zaman dayı.
Eyvallah.
İlla aksiyon diyorsun yani ha?
Spor, spor.
Birisi eve giriyor.
Fark etmiş olabilir.
Hazırlanalım.
Sokakta bir araç var. İçindekileri pek gözüm tutmadı.
Ne olur ne olmaz hazırlanın siz. Ateş edin, indirin hepsini.
Ne biçim tır şoförü bu ya?
Al işte dayı. Sonra canlı lazım diyorsun.
Ömer'i göremiyorum.
Evde evde. Tufan arkadan dolanalım. Dayı koru.
Eyvallah. Hadi Koç Yiğit.
Tufan dur. Adam canlı lazım. Koş.
Pencerede, duvarın kenarında.
Merak etme dayı. Ben şimdi parmaklıktan söker alırım onu. Koru beni.
Ayıp olmuyor mu dayı kaçtır? Bir dahaki sefere. Tadı tuzu kalmadı ha. Ben giriyorum. Ben de geliyorum. Beraber.
Oyala adam oyala. Peşindeyiz, canlı yakalamaya çalışıyoruz.
Şerefsiz. Bana kurşun sıkmak ha?
Adım paketledik geliyoruz.